Limon fırtına.
Ya.
Ah, bari kocamın yanına gidelim. Bugün gezme Vatilan'a gidelim. Aşkım.
Ne aşkım?
Bugün Vatilan'a gidelim mi?
Gidelim gidelim. Denize bile gidelim.
Elbiselerim nerede benim?
Yukarıda.
Ah, bunlar senin dedem ha.
Ben ayırmıştım.
Ben bunu giyeceğim. Nasıl oldum?
Çok güzel. Ben de bunu giyeceğim.
Aa, çadır da alalım.
İmatlarımızı alalım mı?
Hayır, çanta hazırla sen bari.
Aa.
Mayolarımızı filan koy. Bu benim yalandan mayom olsun.
Mayo yok ki. O zaman öyle yapacağız.
Bekle. Bu benim yalandan mayom olsun. Bu da senin yalandan mayon olsun.
Ama o bizim giydiğimiz, ben onu giymiştim.
Ay doğru. Bu da senin yedek mayon olsun. Yok, bu şu olsun yedek mayon. Oraya, hayır, bu bizim gideceğimiz yere giydiklerimizi giy bakalım.
Koy sepete.
Hayır aşkım, bir şey değil mi?
Hayır hayır.
Oraya gidince mayo alalım.
Tamam. Hadi kapat çantayı. Hadi gidiyoruz.
Maskemi de alacağım. Ama neyse, boş ver. Hemen durduralım videoyu. Hadi gel.
Mayolar.
Mayoları buradan almayacak mıydık? Ya takım mayo alalım.
Tamam.
Ben bu mayomu mu giysem?
Ben de ne al?
Yok, o mayoyu giymeyeyim. Mayo arıyorum şu an.
Hadi bu ne ya? Hadi bir yerinde durmuyor.
Yapma demiştim. Boş ver, öyle kalsın. Sen oraya yaslan yaslan.
Saklandım.
Hemen mayomu bulayım. Ay çok uzun zaman oldu be.
Ben de bu arada hiç mayo yok mu ya? Hiçbir yerde mayo yok.
Aha. Buldum.
Onlar don.
<laughs>
Bu, lan benim üstüm nerede? Senin donun yok.
Hayır. Erkeklerde üst olmazsa canım.
O zaman senin kılafın nerede?
Mayom. Hadi gel gidelim.
Hadi gidelim.
Geldik sonunda.
Oldu. Hadi gidelim denize.
Sen de oynatsana karakteri.
Ya hadi gidelim denize.
Hayır hayır.
Glup.
Dur ben ilk çadırımızı kuralım ilk.
Sen bir yere koy.
Hani burada bir hafta kalacağız ya.
Aha.
Deprem olursa yani kız ölsün oradaki. <laughs> Çanta.
Anahtarı da orada unuttum ben.
Ha, ah boş ver hayat.
Ben anahtarı burada unuttum.
Oo, yüzüyorum.
Glup glup.
Size yedek kulu kulu açıyorum. Ya çok güzel.
Ben bilmem ona. Gözümü al ona.
Hop.
Dur. Glup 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 hadi gidiyorum ben.
Aa, ben de bırakıyorum. Aa!
Glup.
Bak bak. Bak. Oo, merhaba. Bunu da alıyorum. Ay.
Glup glup.
Oha.
Nefes alamıyorum.
<laughs> Son anda çıkabildik. Baksana ne tuttuğuma.
Acı sen benim bak ne tuttuğuma bak.
Ben çıkıyorum şimdi, size avlayacağım. Size buk avlayacağım.
Gel sana.
Bak ben bunu avlarım. Bir de bunu avlarım.
Tabii bir de ben bir şey avlayabilir miyim?
Çocuğa ver ama.
Bir de
Pembe balina.
bunu avlarım.
Onları da adama ver bari.
Ben bir de bunu avladım. Ya hadi yiyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ama dur yapayım. Gulup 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 gulup. Hazine. Hazine buldum. Gulup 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 hazine. Gulup hazine. Gulup gulup gulup. Yani buradan çıkılmıyor. Hazine gulup gulup. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Part 3 geliyor.
Şimdi.